Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. C N C Tornada Program Yazma yirminci bölümle karşınızdayız arkadaşlar. Bugün burada bir çizim yaptık arkadaşlar. Burada dış vidayı gösterdik. Burada bir delik var. Burada da arkadaşlar iç vida. Burada dış vida var. Burada iç vida var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Dış vidayı metrik on iki çarpı bir yetmiş beş olarak gösterdik. Arkadaşlar bir yetmiş beş burada diş adımı oluyor. İç çapta da metrik sekiz çarpı bir yirmi beş olarak gösterdik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Burada da vida adımı bir yirmi beş oluyor. Arkadaşlar internet üzerinden, e, tabloya baktığınız zaman metrik on ikinin diş dibi çapı sorgulandığı zaman dokuz nokta sekiz yüz elli üç çıkıyor arkadaşlar. Bunu da söylemiş olalım. Metrik sekizin matkap çapı da altı nokta sekiz arkadaşlar. Bu bilgileri verdikten sonra program satırları yazdık arkadaşlar. Kısa kısa. Dış vida metrik on iki çarpı bir yetmiş beşin satırlarını yazdık. Altta da iç vida metrik sekiz çarpı bir yirmi beşin program satırlarını yazdık. Arkadaşlar burada yaklaşmayı koyduk. Gördüğünüz gibi burada suda verilmiş. G doksan iki satırları bu şekilde sıralanıyor arkadaşlar. Burada vida adımları, yani, e, vida deri, diş derinliği burada otuz, burada da otuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar on bir buçuktan başlatıyoruz. Burası zaten on ikiye işlenmişti. on bir buçuktan başlatıyoruz. on bir, on buçuk, on, en son dokuz nokta sekiz yüz elli üç olarak arkadaşlar diş dibine gelince arkadaşlar diş çekme işlemi bitmiş oluyor. Arkasından tekrar G sıfır Z beş ile sonra güvenli ortama giderek arkadaşlar diş açma işlemini bitirmiş oluyor. İç vidada olay bu şekilde. G sıfır X altıya geliyoruz. Burada arkadaşlar biliyorsunuz altı nokta sekize deldik. Z beş kere suyu verdik arkadaşlar. Burada X yediden başlatıyoruz. yedi nokta X yediden başladığımız ilk pasoda derinliğimizi Z eksi otuza gidiyor arkadaşlar. Burada vida adımı da belirttik. yedi, yedi nokta üç, yedi nokta altı, yedi nokta dokuz, en son sekiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yani benim iş yerinde uyguladığım diş çekme mantığı bu şekilde arkadaşlar. Neden X sekizde bitiriyor? Çünkü metrik sekiz olduğu için arkadaşlar. Yani metrik sekizin diş üstü çapı sekizi buluncaya kadar bu diş açma işlemine devam ediyoruz. Burada gördüğünüz gibi G sıfır Z beşte tekrar açılıyor arkadaşlar. M dokuz koymuşuz. Arkasından diğer satırlar geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada G doksan iki ile diş açma olayını, diş dibi çapını, matkap çapını vererek arkadaşlar anlattık. Arkadaşlar daha önceki videolarımda çekmiştim ama gene de belirteyim. Bu diş açma, buradaki diş dibi çapı bilgilerini bu şekilde arkadaşlar Excel'de formül yazarak oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Yani bunu isterseniz ayrıca bir video yaparız. Detaylı video yaparız isterseniz. Ancak bunu internet üzerinden tablolardan ve iş yerinizde varsa diş tablosundan bakabilirsiniz arkadaşlar. Bugünkü anlatacaklarım bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Hayırlı günler.